Arnavutköy Belediyesi tarafından düzenlenen Kışlık Lezzetler Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Turşu, reçel, marmelat ve pestillerin görücüye çıktığı festivalde dev kazanlarda pişirilen tarhana çorbası vatandaşlara ikram edildi.
Nasıl gidiyor, kolay mı?
Vallahi biz hep yapıyoruz bunu, çok kolay. Siz daha önce yaptınız mı bunu?
Dev kazanlarda tarhana pişirildi. El emeği, göz nuru lezzetler görücüye çıktı.
Aslında kolay yani, bunu siz de yapabilirsiniz aslında. Bakın tabii. Ben bunu sürekli yapıyorum.
Bu renkli görüntülerin adresi Arnavutköy. İlçede yaşayan ev kadınları el yapımı geleneksel ürünleri tanıtma imkanı buldu.
Kışlık Lezzetler Festivali başladı. Bu minvalde gördüğünüz gibi elbette kazanlarda kaynadı. Aynı zamanda el emeği göz nuru birçok ürün görücüye çıktı.
Gözleme yapıyoruz. Peynirli, patatesli yapmaya çalışıyoruz bir şeyler.
Hadımköy, Arnavutköy Belediye Başkanı önce teşekkür ederim. Biz ev hanımlarına böyle bir fırsat verdiği için, nasıl söyleyeyim yani, el emeklerimizi tanıtma fırsatı verdi bize. Çok teşekkür ediyorum buradan kendisine.
Arnavutköy Belediyesi kentin vizyonu haline gelen İstasyon Meydanı'nda Kışlık Lezzetler Festivali düzenledi.
Sofraların olmazsa olmazı tabii ki turşu. Elbette bunlar da hep ev yapımı galiba.
Evet, hepsi el yapımı. Badem turşumuz var. Yine biber turşumuz var, biber sarımsak turşumuz var. Tamamen el yapımı, kışlık lezzetler dediğimiz tatlar.
Turşular, reçeller, marmelatlar ve pestiller görücüye çıkınca halkın da ilgisi bir hayli fazla oldu.
Lezzet festivali sadece ellerde değil elbette, bir de göze hitap eden lezzetler var. Gerçekten son derece önemli çalışmalar bunlar. Bunlar tamamen el emeği, göz nuru değil mi efendim?
Evet, hepsi kursiyerlerimiz tarafından el emeği, göz nuru yapılmış ürünler.
Festival alanında kurulan dev kazanlarda ise tarhana pişirildi, vatandaşlara ikram edildi.
Kışa yönelik hanımlarımızın yapmış oldukları hazırlıkları teşvik etmek ve onun kalıcı hale gelmesini sağlamak maksadıyla bir çalışma yaptık.
Etkinliklere ev sahipliği yapan Arnavutköy Belediye Başkanı Haşim Baltacı, festivali takip eden gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Tarhana, keşkek, marmelat, efendim ev makarnası, bunun gibi geleneksel lezzetlerimiz var. Bunların gelecek nesillerin de bundan yararlanması, bir yandan öğrenilmesi, bir yandan da hakikaten ev ekonomisine katkı sağlaması maksadıyla yapılmış olan bir çalışma. Hayırlı olmasını diliyorum. İlgi gösteren bütün vatandaşlarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Başkan Baltacı, ilçe kaymakamı Mahmut Hersanlıoğlu ile birlikte ikram edilen keşkekten tattı. Öte yandan festival pazar akşamına dek ziyaretçilerini ağırlayacak.